Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir video adamımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda bizim pezevenk e, dijital dede var, tabi diğer adıyla Beyza Yellow kendisi. Kendisinin e, göbek adı Beyza arkadaşlar. Ee, aynen öyle.
Aynen öyle.
Hani gerçek adı Can ama e, göbek adı Beyza'dır. Annesi babası hep e, kız istemiş ama işte Can doğmuş. E, Can sen neden doğdun abi?
Ben de bilmiyorum ya.
Peki pislik herif. Neyse.
Keşke doğmasaydım.
Pis, aynen öyle.
<chuckles>
<laughs> Neyse ee, bugün arkadaşlar işte park yine hayran haritalarındayız. Ve şunu söylemek gerekirse önceden Fraps'ta ben hani F P S gözükmüyor şu an. Fraps'ta bir sıkıntı var. İnşallah çekiyordur o yüzden. İnşallah. Çünkü çektiğine dair hiçbir işaret yok şu an ama inşallah çekiyordur. Kontrol de edemeyeceğim çünkü her kontrol edişimde video kendi kendini durduruyor. Ben Game Mode sıfır alayım. Ee, şöyle o yan, bu arada yanlış anlamayın.
Yani bir zahmet al abi.
Oynamadık hiç map'i. Hani T'ye basınca gördüğünüz teleported Beyza Yellow to Atom T R falan filan. Can'ın e, namı diğer Beyza arkadaşımızın kendi kendine takılmalarıydı. Ee, bir dakika ben bu arada bir time set yapayım.
Yap bakalım.
Tamam. Sen de orada dur. Tamam çok güzel. <laughs> Tipe bak. Gel hadi gel gel. Gel. Git şimdi tekrar gel. Tamam. Lan. Al işte.
<laughs>
Her şeyi her şeyi salla, her şeyi salla abi.
Lan game mode alamadım.
Benim şey var şu an.
Gel.
Ee, bir tane <laughs> boktan bir kulaklık takıyorum. Acayip şu an mouse'un engelliyor. Mouse'u engelliyor. Bu arada spawn point çek diyor. Spawn point. Seni var ya öldürürüm. Öldürür.
<chuckles>
Yemin ederim öldürürüm bak. Pislik herif. Yürü git lan şuradan. Allah Allah ya.
Lan.
Hadi hadi gel. Cıvıtma gel.
Bari öleyim de dur.
Spawn point çektim şimdi efendim buradan.
Ha.
Şöyle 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 şöyle.
Geldim.
Evet, muhteşem bir, çok güzel bir hareket.
Seni Allah kahretme ya. Ben yukarıya nasıl çıkacağım şimdi?
Ben anlamam. Hayır, bana T P olmayacaksın. Git.
Dur geri gidiyorum. Dur dur bırak.
Sana spawn point çek dedik değil mi?
Çekemedim işte. Durma adam game mode'a gireyim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu arada önceki hayran hatalarımda ben hani böyle e, biliyorsun böyle parkurlarda artık böyle sağa solu falan yapıyorum ya, daha iyi çünkü. Hani bunu anlamıyorsunuz.
Ee,
Çok daha mantıklı bir şey bu.
hop.
E, fakat bazı arkadaşlar demiş ki öyle yapma, mallık yapıyorsun demiş.
Al işte.
Oğlum sen ne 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 kafasındasın lan? Arkadaşlar onu ben niye yapıyorum? Bak.
<chuckles>
Bak Can'ı izliyoruz. Can ibreti olsun size. Yapar mısın? Kendi taktiğini yap. İzliyoruz Can'ı. Evet.
<laughs> Lan bu ne böyle?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dümdüz böyle dümdüz böyle koşarken şey, ama ben böyle yan yan şey yapan yaptım diye bakın. Neden biliyor musunuz? Normalde böyle yerlerde bakın. Böyle yerlerde tek tek zıplamanız lazım. Yoksa örnek olarak göstereyim. Ben buradan buraya koşarken buradan buraya zıplamam lazım ama bir fail yapsam şuraya zıplamaya çalışırım. Hani buradan buraya zıplamaya çalışır normal bir insan. Buradan buraya zıplamaz, tehlikeye atmak istemez. Ben alışık olduğum için buradan buraya zıplıyorum. Ama hani hiç alışık olmayan bir insan buradan ya şuradan diyelim buraya zıplayacağı için buraya falan denk gelebiliyor.
Yalan.
Bu yüzden buralarda sprint atarken böyle Can. Senin ağzını sıçayım ben.
Efendim.
Evet öldüm, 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 öldüm.
<laughs>
Yapamadım gördüğünüz gibi o hareketi. Onu da biraz yapmanız için C S'den bunny bilmeniz lazım. Yalnız sprintim bozuldu neyse. Git şimdi sen. Git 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 git. Sen hiç şey yapma.
Hayır.
Pezevenk seni.
Olsun, orada spawn point çekmişim ben.
Tamam şimdi e, spawn point check falandır filandır. Gel abi. An Oha zıplamadım lan.
<laughs> Al işte.
<laughs> Çok efsane şey yaptım. Yalnız zıplamadım ben daha demin. Bildiğin zıplamayı unuttum anasını satayım. Lan! Ah!
Ben niye çekmedim?
Bir şey diyeceğim. Sen neden domuzu şeyi öldürdün, koyunu?
Canım istedi.
Ya onun suçu neydi abi? Lanet olsun, sebebi neydi ki?
Al işte.
O değil de. Oba bak geldik geldik merdivenlere.
Ay hiç sevmem.
Anam! Ana!
Aha nazar değdi.
Niye düştüm biliyor musun? Yapamadığım merdiven türü var bak burada. Hani aynen Johnny Wayne kardeş.
Ha şey ikili ikili değil mi? Ya ben bunları niye tek tek yapmaya başladım? Önceden ne gidiyor? Hızlı hızlı yapıyordum.
Ya götüm ye ya. O yetenek bir bende var kardeş bak. Ben oralara tek tek geçtim.
Şöyle mi?
Anam ha.
Lan gene yapamadım valla, deli oldum ya.
Hop. Aha. Oba! Bitirdim.
Helal olsun.
Ay, yaprakçı yüksek yaprak ya ne diyorum lan? Terbiyesiz atom.
<laughs> Yaprak.
Yaprak dedim, çüksik dedim. Ne kafa. Neyse gel sen hadi gel. Haleluya.
Lan!
Haleluya.
Ulan tek de yaptım merdiveni.
Haleluya.
Bu merdiven daha kolay biliyorsun değil mi?
Haleluya. Oh! Sen çıkana kadar kardeş.
Lan! <laughs> Lan ben de seni yukarıda bekliyorum ya.
Sen çıkana kadar kardeş. Sen çıkana kadar. Ben bir suyumu içerim buradan.
Ulan ya.
Oh.
Bu niye zıplamadı? Bu space niye çalışmıyor?
Bu arada arkadaşlar e, eğer biliyorsunuz artık çoğu oyunda e, şey yapıyorum, facecam yapıyorum. E, istiyorsanız hayran haritasında da hani istiyorsanız e, aşağıda yorumlarda belirtin. Bir de bir beş bin like atın. <laughs> E, anlayayım istediğinize.
Oha.
Bir de arkadaşlar bana şunu söyleyin bakın. Hikayeli değişik bir oyun mu oynamamı istiyorsunuz? Bakın çünkü hani Rust bu...
Outlast başlıyor.
Sus bir sus, onu soracağım işte. Zaten Rust çekeceğim arkadaşlar. Rust zaten çekiyorum. <laughs> Ben orada duyuru yapıyorum abi işte, neyse.
Sen Allah belanı verme ya.
Hani arkadaşlar e, normal böyle hikayeli bir oyun mu oynamamı istiyorsunuz? E, herhangi bir oyun olabilir. E, anam ben de aa düşmedim tamam. Hani herhangi bir oyun olabilir, yoksa Outlast'ı mı çekmemi istiyorsunuz ki Outlast facecam'li olacak her türlü. Diğer aslında çekeceğim oyun da hani her türlü facecam'li olur. Bana bunu belirtin, söyleyin yorumlarda. Outlast istiyorsanız like atın falan.
Lan!
Ya abi tamam.
Lan merdiveni tutamadım.
Allah aşkına bana T P at yeter valla, ben seni izlemekten sıkıldım arkadaş, bu ne ya? Bu nedir arkadaş, bir insan bu kadar noob olamaz ya. Ya gel Allah aşkına T P at ya.
Son kez daha deneyeceğim ben.
Ya sen deneme, ben buradan devam ediyorum ya.
İnadım biliyorsun.
Anam, ana, fenslere, <laughs> fenslere gelmişiz ya la. Gel hadi gel.
Vurma da geleyim. Merdivenler gıcır gıcır ediyor lan.
Aa, evet arkadaşlar, daha demin bir cenabetlik oldu. Benden oldu farkında değilim. Bu beni, bu pezevenk beni buradan fırlatınca ben yanlışlıkla bir şeye bastım. Öküz gibi böyle oyunu alta aldım ve birden Fraps çalışmayı durdurdu. Nasıl yaptığım hakkında da en ufak bir fikrim yok. Evet.
Bir de oradaki sen merdiveni kırdın değil mi?
Evet. <laughs> Sor bakayım, bak bakayım umurumda mı?
<laughs> Ben oraya nasıl çıkacağım?
Bak oradaki, bak üstünde olduğum merdiveni kır. Onu kır.
Oldu başka.
Ya sen salak mısın? Dinle beni. Onu kır. Diğerinin üstüne çık. Diğerinin üstüne çık. <laughs> Salak.
<laughs>
Evet, onu yapamıyor kendisi. Yazık. Ezik ya. Ben e, dördüncü bölümdeyim. Düştüysen kill çek. Bir dakika.
Oha.
Dördüncü bölüm Ataberk abinin korktuğu an. Spawn point çek. Ben niye korkayım lan?
Lan!
Ne oldu?
Merdiveni koydum, merdiveni koydum, yerden düştüm.
Ya bir insan bu kadar noob olamaz ya. Sen orada takıl ya ben.
Harbi olamaz.
Benim korktuğum an dedi. Aha. Böyle merdivenler mi?
Tek.
Yo, ben bundan korkmam ki abi. Anam. Kill. Merdivenden korkaydık. Ee, bulamadım.
Vallahi ben.
<laughs> Lan! Oha! Düz merdivene çıkarken kaydım lan.
Lan bu nasıl bir merdivendir abi?
Ya sen nasıl bir insansın? Anam ben yine düştüm. Ben zıplamadım lan. Ne oluyor oğlum bana? Şuradan.
Vallahi kıracağım şu merdiveni ya.
La oğlum ya abi bu sefer de mouse çarptı şeye, çeviremedim. Of arkadaş, bu dükkanla video çekmek o kadar. Ne oluyor lan? Bir dakika dur. Oğlum dükkanın önünde bir kız almış oturmuş lan. Bizim dükkanın önündeki merdivenlere girmiş bir kız oturmuş. Ulan niye oturuyorsun sen? Şş kız. Bana bak bana. Bakmıyor da. Kız. Şş, alo. La oğlum ben buradan düşüyorum ya, yeter arkadaş.
Lan merdiven, o merdivenin aşağı git.
Tamam dur dur, ben burada fokuslanacağım. Dın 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 dın.
Hay an.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın.
Ben hala merdivenlerdeyim abi ya. Yardım et bana.
Sen ciddi misin ya?
<laughs>
Allah aşkına hani daha fazla acı çekme. Bana T P at. Gerçekten bak daha fazla acı çekmeni kimse istemez. La oğlum ben de... Allah Allah arkadaş.
Vallahi yeter ya. Vallahi yeter.
Bu nedir? Ben niye buradan çıkamıyorum şimdi?
İyi ben bunları geçerim zaten, kolay mı?
Hop. Lan oğlum. Daha çıldırtmayın. Ben oradakileri niye geçemiyorum şimdi? Yürü git ya.
Ya.
Allah Allah. Ben buradan hop anam.
Var.
Hop. Aha. Hop. Abi orada ben bir yere mi çağır... Abi al işte. Var ya şu an ama çok kötü küfür ederim ben burada. Ö tamam burayı yapamadım, mallıktan yapamadım da.
Lan ben niye orayı yapamam?
Yarım saattir yapılmayacak bir şey mi ben? Abi yeter.
Buradan
Ben shift'e basmayı unuttum.
ben böyleleri yapamıyorum. Ha, bana böyle teklileri verin de. Al işte, neden yapamadığımı buldum. Abi bu ne? Bir çık ya. Ya çıkar mısın?
Lan dört.
Ya çık git de.
<laughs>
Tamam. Bu burada ne arıyor ya?
Havada bile sektirdi.
Ha şöyle ya. Ha.
<laughs> Al işte eline merdiven almış.
Abi merdiven almadım da bir de buradan buraya nasıl çıkayım oğlum ben? Bak bunu buraya koy. Ha. Al işte. Ya kardeş.
Lan ben ne geldim seninle beraber.
Senden nefret ediyorum ya. Arkadaş bu merdivenler ne ya? Oğlum merdivenler bildiğin bana comeback yaptı yemin bak. Son hayran abi. Son hayran haritalarımın hiçbirinde ben merdivenlerden bu kadar çekmedim.
Of.
Anam. Ya arkadaş.
Lan.
Vallahi bak küfür edeceğim ben ama. Oğlum.
Abi yukarıdaki merdivene kafayı çarptı.
Ya onu ben koydum daha demin.
Al işte.
O benim koyduğum mu? Evet benim koyduğum bu. Bu böyle tamam. Bu buradan geldik. Buradan geldik. Buradan. Buradan abi. Lan oğlum. Yeter yeter, ben kendimi öldüreceğim. Burada niye merdiven var? Tamam bir de ana merdivenler gitti.
Allah'tan <laughs> aşağıya düşmedim.
Abi buraya kadar geldikten sonra buradan çıkılmaz. Neyin kafasında bu? O...
Ben oraya bir gelebilsem geçeceğim de oraya gelemiyorum.
Ya götümü ye, daha buraları geçemeyen adam neymiş efendim, oraya geçecekmiş. Hop. Abi yeter, git git. <laughs> Ya arkadaş.
Ben vurunca suç.
Ö Aha yaptım lan. Ya fuck yeah ya, fuck yeah ya, fuck yeah. Fuck yeah. Beşinci bölüm spawn point çek diyor. Ölmediysen kill çek diyor. Bu ne? Öldüm.
Lan bu ne?
<laughs> Öldüm. Ha, hani bir dakika dur, izliyoruz dur. Buraları yaparmış Beyza Efendi. <laughs> Beyza Efendi yalnız. Yapsana. Dur, onu kırmak yok.
<laughs>
Hayır, onu kırmak yok. Onu seni öldürürüm. Hadi yap. Vallahi vurmayacağım, vur. Aha çok harikasın. Ha şimdi yap bakalım.
Ne yaptın sen oraya?
Oh, suyumu da içtim. Arkadaşlar video çekerken şak, abartmıyorum, bir buçuk litre su içmişim. <laughs> Hop aha.
Abart.
Ben buraya da geçtim hacı. Altıncı bölüm sadece mavilere bas.
Ben de geçtim.
Spawn point.
Ben de geçtim.
Bir dakika dur, sadece no no başa dön ne lan? Bu mu yani? Tamam sadece. Aha başa dön, tamam dur. Kızma abi, başa yürü git lan. Bak no no başa dön deyince başa döneceğiz. <laughs>
<laughs> Çok mantıklı.
Bak bir tane hareket yapacağım, iyi izle. Dur yapamadım. Dur bak, iyi bak iyi bak. Seni öldürürüm bak, bir çık bak. Ya kardeşim. Allah Allah oğlum, bir çık, hareket yapacağım diyorum. Bak öldürürüm seni ha. Al no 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 başa dön. <laughs> Bak şimdi hop.
<laughs>
Oba. Tamam. Şimdi spawn point çektikten sonra teb Ya başa dön, başa dön, hayır hayır.
Geçtim.
Benim yaptığım hareketi yap.
No no no, başa dön.
İyi.
Hayır, başa dön. Başa dön, başa dön, başa dön.
<laughs>
Lan buradan atlayacaksın işte, bu kadar mı zor ya? Ya lanet olsun, sebebi neydi ki? Arkadaş oradan buraya atla işte. Yapamadım. No no no, başa dön.
Öyle yapacağım zaten.
Dur şimdi. La dur. Oğlum dur dur. Ay yumurtladın mı sen?
Aa yumurta.
Lan versene yumurtayı. Sen o yumurtayı attın mı? Senden nefret ediyorum. İnşallah ölürsün. Da ben buraya şunu kır. Al pezevenk seni. Sen var ya sen tam bir sen var ya sen sen lanet olsun sana. Sen yüzün eşek görsün senin yüzünü. Eşekler yüzünü tepsin senin. Spawn point. En büyük merdiven düştüysen kill başlamadan önce spawn point çek. Game mode bir açabilirsin. Düşünce bir alttaki merdivenden devam et. Tamam. Hop. Tamam. Oba. O, anam anam zıplamayı unuttum. Gider misin? Ya kardeş git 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 git. Al, bak bak vallahi makro bas bak. Al makro basıyorum al. Al makro al.
<laughs> Fark ettim kardeşim.
Makrocu atom, makrocu atom. Tamam. Hop. Oba. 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 Oba.
Lan.
Hadi be.
Lan.
<laughs>
Lan ben de bunu niye konuşmuyor diyorum ya.
Sana hain planlar hazırladım. Abi çok çabuk çıktım yalnız ben. Hani bu hiç adil değil ki yani. Sen orada yarım saat uğraştığın şeyi ben hemen baksana hiç düşmeden. Baksana. Ne kadar kolay ya abi.
Ben de ne güzel düşmüyordum sağ.
Çıktım direkt çıktım ya. <laughs> Çok easy abi. Fazla easy ya. Easy peasy lemon fucking squeezy. Anladın mı kardeş? Ana ana.
Aa. Ben hala dönmeye çalışıyorum. Hala da dönemiyorum.
Ana.
Ha sağ ol merdiven için.
<laughs> Hadi görüşürüz, tamam. <laughs> sekizinci bölüm yavaş parkur. Sen benim makroyu mu alacaksın diyecektim. <laughs> Evet.
Lan ben de geldim arkandan.
Salak. Ama işte bir farkımız var. Ne biliyor musun? Ne biliyor musun farkımız?
Ben orada spawn point çekmemişim.
Ee, sekizinci bölüm yavaş parkur. İlk spawn point çek. Düşüp de ee, ölmediysen e, kill çek. O, düşüp de ölmediysen kill çek. Ha tamam anladım. Şimdi şuradan hop. Ana. Ana. <laughs>
Lan yere spawn point çektim.
Hop. Hoba. Hoba. Oy. Bu dediğim taktik bu buzlarda pek işe yaramıyor. Bu arada dükkanın önündeki kız hala gitmemiş anasını sattım.
<laughs>
Geri zekalı, geri zekalı. Bir de bana T P olmaya çalışıyor. Hop, oba, oba. Aha, vallahi çalışmıyor. Öküz gibi fırlatıyor çünkü sizi buzlar. Şu, o zaman normal geçelim. Hop. Hobara, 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 hobara. Hop.
Geçtim.
Aferin.
<laughs> Çok da güzel öldüm. Ve ben oraya çekmeyi unuttum.
dokuzuncu bölüm hızlı parkur. Ee, X-Spam tamam, bunu yapalım. Hop. O, oy oy oy, bu ne? Bu ne low? Ya sen ciddi misin? Git kendi spawn point'ini çek arkadaş. Sen niye hep benim...
Çekmeyi unuttum abi.
Anam! Oğlum öküz gibi fırlatıyor lan. Ne yapıyorsun abi? Geri mi gidiyorsun gerizekalı? <laughs> Hop! Anam anam sakin tamam. Buradan hop! Tamam. Hoba! <laughs> Salak. Salak, yemin ederim salak ya. Anam! <laughs> Oha! Ne oldu abi orada?
Aynı anda birbirimize vurduk, ne olacak?
Tamam da sanki at tepti anasını satayım. O neydi öyle?
<laughs> Lan.
Yemin ederim at tepti sanki. Ah. Ah.
Bitti ya. Bitirdi ya.
onuncu bölüm Atom T R skin'i. Tamam. Tebrik ederim. Map'imi oynadığın için çok teşekkür ederim. Atom T R. Peki hala. O, e, map bitti arkadaşlar. Son olarak geldi seninle bir V S atacağız. Öküz gibi bütün map birbirimize dalaştık. Kardeş bekle bekle bekle.
Al normal al.
Bekle bekle. Do- normal mi oğlum? Bekle. Gel bir gel yanıma gel. Al bundan. Sonra şunu al.
Oo yay.
Sonra şunu al.
Bana bu yetmez, biraz daha.
Kardeş götümü ye. Sonra ee...
Ben yemek toplayayım. <laughs>
tamam V S.
Yemek aldın değil mi lan kendine?
Gel. Gel gel gel. Adama V S atacağız dedim. Anam ineklere dalıyor. İşte işte mizah budur. Harikasın yalnız ya. Ya makro basmayacağım ha, söz veriyorum.
Efsaneyim biliyorum.
Makro basarsam zaten belli oluyor, öküz gibi üstünde bir şeyler çıkıyor.
Lan de git. <laughs>
Ya çok easy'sin be abi.
Öyle böyle değil ya. Uzun zamandır Minecraft oynamayınca böyle oluyor.
Ya bak ben bu Minecraft'ın kılıççısıyımdır yani. Bak anlayabiliyor musun yani? Hani anlayabiliyor musun? Bak ben Minecraft'ta görüp görebileceğin en büyük kılıççıyımdır hacı.
Yalan.
Gel abi gel. Tamam dur gel, ben sana bak gel. Bir kere bir şey daha deneyeceğiz. Gel sana zırh da vereceğim gel. Bir dakika. Hatta elma içinde şöyle bir milk içelim. Gel abi al şunları. Şunu al. Şunu al.
Elma yedin değil mi lan?
Şunu al. Şunları al. Öküz gibi zırh veremem zaten. Çok bir şey bekleme. Al abi onları. Sütümü içtim. Are you ready? Hazır mısın?
Dur. Dur.
Giy abi giy. Giy. Mö, sana mı? Sen kime mö ölüyorsun? Ha tamam. Hazır mısın?
Dur şunu da yiyeyim de.
Abi ciddi misin sen?
<laughs> Gel.
Ben de yiyeceğim o zaman. Anasını satayım herife bak. Bekle. Nasıl bir pezevenksin lan sen? Ya nasıl bir pisliksin abi sen gerçekten ya? Ya gel abi ya.
Öyle böyle değil.
Lanet girsin sana. Gerçekten lanet girsin yalnız ya. Gel gel gel. Adama bak, bir de elma yedi. Ben elmadaki şeyleri bitirdim. Sen bir dakika yalnız, ben sana bilerek ok vermedim abi. Adil olsun diye. Ya sen insan mısın? Abi şu an hani adaletini seveyim dünya diyesim var.
Lan dayı.
Kardeş ben kılıççıyım, anlamıyor musun?
Şşş. Lan yarım can kaldı kaç.
Ben bu yarım can mı kaldı?
<laughs>
Lan hani yarım can kalmıştı?
Kandırdı.
Adam düz dururken ben durarken dururken artık her ne boksa beni vuramadın ya, helal. La abi. Kardeş git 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 git.
Hadi.
Oha! O nasıl oldu lan? Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi beni full e, elma varken, efendime söyleyeyim iki tane zırhı varken anca alıyor. Aynı zamanda ölüyoruz. Üstüne bana öküz gibi de ok da attı. Ya işte hani insan böyle pro olunca, al bak şimdi makro basacağım, gel gel. Gel gel.
Al işte.
Neyse. Budur arkadaşlar. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Outlast çekeyim mi yoksa başka bir şey mi çekeyim ki ben büyük ihtimal yine de her türlü Outlast çekeceğim gibi gözüküyor. Ee, başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Sadece yapacağım bir şey var. Ee, bir saniye hemen. Ne yapıyorsun abi sen? Ben bir şey yapmak istiyorum.
Dur ben de yardım edeyim sana.
Hayır, sen bana yardım etme gerçekten. Eğer game mode alırsan seni öldürürüm diyorum bak.
Aldım bile.
Alma, sen alma. Şöyle güzel güzel hareketler yapıyoruz arkadaşlar. Tamam bak. Şöyle çok güzel hareketler yapıyoruz. Şöyle efendime söyleyeyim, şuradaki boşluğu dolduralım.
Burayı da unutma.
Nereyi? Sen neredesin?
Gel bak.
Ya yok, oraları boş ver, dur. Sonra arkadaşlar aynen bak şöyle bir şey yapıyoruz. Diyoruz ki şunu yapıyoruz. Ee, sonra
<laughs> Lan!
evet, bu iş bunu da yaptıktan sonra kendisi sağ kurtuluyor. Sonra biz bunu döv... Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik.
Bir dakika şunu da atlamayacağım dur.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.